Saldır! Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Benimle bir şeyler içmek ister misin? Korkun büyürse sen de küçülürsün. Son gülen kim olacak görelim. Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et. Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin. Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et. Benimle bir şeyler içmek ister misin? Korkun büyürse sen de küçülürsün. İlk kan. Düşman 2'de 2 attı. Son gülen kim olacak görelim. Ben kim olduğumu biliyorum. Şimşek bir düşmanı katlettin. Düşman kaplumbağayı katletti. Bir düşmanı katlettin.
Geri çekil.
Son gülen kim olacak görelim. Benimle bir şeyler... Şimşek çakması! Düşman katledildi. Korkun büyürse sen de küçülürsün. Kuleniz yıkıldı.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar. Seri katil. Koridorları temizle.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Toplan! Kuleniz yıkıldı. Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Koridorları temizle. Saldır!
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Şimşek çakması! Toplan!
Son gülen kim olacak görelim.
Geri çekil. Takım arkadaşın saldırı altında. Takımın bir kule yıktı.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin. Korkun büyürse
Kaplumbağaya saldır. Şimşek çakması! Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Saldır! Kuleniz yıkıldı.
son gülen kim olacak?
Durdurulamıyor. Üst kuleniz saldırı altında. Toplan!
Benimle
Şimşek çakması!
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Geri çekil.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Büyü seni.
Şimşek ezip geçti. Toplan.
Savaş büyüsü beklemedi. Ben kim olduğumu biliyorum.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ve sen de yakında öğreneceksin. Korkun büyürse sen de küçülürsün. Benimle bir şey...
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Rakipsiz.
Son gül...
Şimşek efsanevi.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Saldır.
Son gülen kim olacak görelim.
Toplan. Şimşek efsanevi.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Düşman katledildi. Geri çekil.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Toplan. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında.
Çakması!
Kuleniz yıkıldı.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Korkun büyür, sen de küçülürsün.
Saldır!
Son gülen kim olacak görelim. Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Geri çekil.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin. Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Geri çekil. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Saldır!
Son gülen kim olacak görelim.
Kuleniz saldırı altında. Saldır! Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi. Düşman lordu katletti. Koridorları temizle. Geri çekil.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin. Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et. Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Geri çekil. Geri çekil.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Şimşek! Buraya kadar. Takım arkadaşın geri çekil.
Büyüm kontrolden çıktı.
Üst kuleniz saldırı altında. Geri çekil.
Çekil.
Saldır. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Kuleniz yıkıldı.
Düşman kana doymuyor.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Kuleniz yıkıldı. Şimşek! Düşman kendini aştı.
Büyüm kontrolden çıktı.
Üstünüz saldırı altında. Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman katledildi. Bozgun.